Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Afyon yöresine ait haşhaşlı cevizli bükme yapacağız. Afyon'da bükme yapılırken yağ olarak arkadaşlar genelde arası katmanlarına sürmek için haşhaş ezmesiyle beraber tereyağı artı don yağı diye bildiğimiz iç yağının eritilmiş hali kullanılır. Ama bugün biz onu kullanmayacağız. Saf tereyağı ile yapacağız. Burada malzemelerimiz var hamurumuz için. Hemen ben göstereyim şöyle. Şöyle bir bardak oda sıcaklığında sütüm var. Şöyle bir bardak sıcağa yakın bir ılık suyum var. Şöyle bir tepeli yemek kaşığı toz şekerim var. Tuzunu en son vereceğim. Yağını ve tuzunu en son vereceğim. Şöyle 10 gram kuru maya kullanacağım arkadaşlar. İsterseniz yarım paketten birazcık fazla şeyde kullanabilirsiniz. Yaş maya da kullanabilirsiniz bunda. Şöyle 4-4,5 bardak kadar bir unum var arkadaşlar. Ne kadar kullandığımı daha sonra hepsini ölçünce şöyle birazcık un ekleyeceğim. Ben buna şekerini verdim. Mayasını, sütünü verdim. Bakın yağını vermedim. Yumurta beyazını da kullanacağım içerisine. Onu henüz vermedim. Şöyle bir karıştıracağız. Bunu bir 10 dakika bekleteceğiz. Mayanın aktif olmasını bekleyeceğiz. Sonra sırayla ununu, yumurta beyazını ve yağını ekleyeceğiz. En sonunda tuzunu vereceğiz. Hamurumuz bakın şöyle göz göz oldu. Kabarcıklar çok güzel aktive oldu. Şimdi ununu yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Burada tam 4,5 bardak süt ve su koyduğum bardakla un var. Tam ne kadar alacak bilmiyorum. Şöyle hepsini birden vermeyeyim. Siz de kontrolü verirseniz yumurtanın beyazını ekliyorum. Ve şöyle çok küçük minik ince belli çay bardağıyla bir ayçiçek yağı ekliyorum arkadaşlar. Arasına katlarına sürmek için tereyağı kullanacağım. Haşhaşı açmak için de 6 yemek kaşığı haşhaşım vardı. Onu peteğin üzerine aldım. Biraz ılındı. 3 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ona ekledim. Şimdi bir güzel hamurumuzu yoğuracağız. Evet. Hala tuzunu vermedim. Onu verme işimin sebebi de aktif olmuş mayayı söndürmemekti. Şimdi şöyle 2 tatlı kaşığı tuz veriyorum arkadaşlar. Şekerini vermiştim baştan. Tuzunu en son ekledim.
Ben bunu bir güzel yoğurayım. Bunda da diğer daha önce vermiş olduğum süt çöreği tarifindeki gibi arkadaşlar iki aşamalı yoğurma yapacağız. İki aşamalı yoğurma şöyle bir yoğuracağız. Yarım saat, bir saate yakın 40 dakika falan civarında mayaya bırakacağız. Hamur aktif olmaya başladığında tekrar bir 2-2,5 dakika daha yoğuracağız. Bu tür püf noktalarına dikkat ettiğimiz zaman gerçekten inanılmaz güzel bir hamur elde etmiş olacaksınız. İstediğiniz gibi o hamuru işleyip şekil verme şansına da sahip olacaksınız. Şimdi ben bunu bir güzel yoğurayım, tekrar açayım. Evet arkadaşlar, yoğurdum. Eldivenle başladığım yoğurma işlemini eldivensiz bitirdim. Çünkü hissetmek istiyorum. Bakın şöyle çok hafif ele saran güzel bir hamur yoğurduk. 4,5 bardak undan arkadaşlar şöyle 2 yemek kaşığı kadar arttı. Ona göre kendiniz zaten kullanacağınız unun kalitesine göre de bunu ayarlayacaksınız. Herkesin kullandığı un aynı olmayacak sonuçta. Şimdi ben bunu biraz mayaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra bir ön maya gelecek. Tekrar 2-2,5 dakika yoğuracağım. O aşamayı da size çekeceğim. Ondan sonra asıl mayaya bırakacağız. Çıkarıp açıp şekil vereceğiz. Haşhaşlayacağız, yağlayacağız. Cevizini vereceğiz. Yumurta sarısını süreceğiz. Fırınlayacağız. Hamur mayaya gelsin. Bir ön mayası gelsin. Sonra tekrar açayım ben. Evet bakın şöyle çok güzel hamurumuz bir yarım saat sonra mayaya geldi. Şöyle bir toplayıp havasını alacağız. Ve bunu bir 2-2,5 dakika kadar tekrar yoğurup ikinci mayaya bırakacağız. Ondan sonra işlemeye başlayacağız. Böyle yoğuracağız arkadaşlar. Bu kadar güzel bir dokusu var ki hamurun. Hem yumuşak hem sarmıyor. Eli çabuk bırakan. Böyle yoğuracağım. Ondan sonra tekrar ikinci mayaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, yoğurmuş. İkinci mayaya bırakmıştım hamurumu. İkinci defa çok güzel bir mayaya gelmiş. Şimdi açarsak kurtaralım bunu. Bu hamuru iki parçaya böleceğiz. Hemen şöyle çıkarayım sürecini. Evet. Şöyle hafif elimizi ayçiçek yağına batırıyoruz. İyice alalım. Tahtanın üzerini yağladım. Şöyle ayçiçek yağını şöyle iyice sıyıralım. Bu hamuru iki eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Elimizle koparıyoruz. Şöyle bunu şuraya alayım. İlk olarak bunu şöyle açacağız. Hiç dinlendirmedik ama güzel hamur açılıyor. Birazcık açtıktan sonra mümkünse böyle kare formatla açalım arkadaşlar.
Şimdi burada da 300 gramlık bir haşhaşım vardı. 3 yemek kaşığı ben haşhaşın içerisine ayçiçek yağı koydum. Peteğin üzerinde bir 10 dakika beklettim. Böyle yumuşadı arkadaşlar. Burada da 200 milimlik su bardağı bir ceviz, çekilmiş cevizim var. Bir de şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu yumuşatılmış, oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağım var. Bunu arasına süreceğim. Sonra haşhaşını sürüp cevizini döküp bükme işlemine başlayacağız. Katlama ve bükme işlemine. Şimdi şöyle açıyorum. Büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Yırtılsın, hiç önemli değil. Şöyle yapışan zaten bir hamur. Şöyle. Şöyle burada fazlası var. Şu kopardığımız yerlerine hemen yama yapıyoruz. Kapatma işlemi yapacağız. Aslında çok basit. Hiç öyle yoran bir hamur değil. Hemen mesela dinlendirmedik kabından aldıktan sonra. Şimdi bu yumuşamış tereyağı, bakın o kadar güzel yumuşamış ki. İlk önce bunu süreceğiz arkadaşlar. İkiye böldük tereyağımızı. Her bir hamur için bir yemek kaşığı kullanacağım. Her yerine değsin istiyorum. Ondan sonra peşinden hemen bunun yarısını kullanacağız. Şimdi şöyle elimizle her yerine haşhaşı da yayıyoruz. Bir yandan da böyle bastıralım ara ara. Buralarını kesmedim arkadaşlar. Hızlandırma da yapmıyorum. Bazı YouTuber arkadaşlarım dediği gibi eğitim videosu falan çekmiyorum ben. Bizim öyle eğitim verecek çapımız yok. Sadece bizim mesleğimiz bu. Şimdi burayı katladık. Şimdi tekrardan tereyağı alıyoruz. Bu kısmı da sürüyoruz. Katlarının ayrı ayrı kalmasını sağlayacak arkadaşlar bu işlem. Haşhaşını unuttuk, pardon. Şöyle. Haşhaşıyla beraber cevizini de koymadık. Şöyle katalım. Bol miktarda. Arası da açılıyor zaten. Evet. Şöyle katladık. Genişletiyoruz. Tekrardan bu kısma da tereyağı süreceğim.
Biraz yağlıca bir çörek oluyor arkadaşlar. Tekrardan buraya da haşhaşını sürüyoruz. Birazcık ceviz sepiyoruz. Her katında olsun istiyorum ben. Şimdi şu şekilde tekrar şurada bir lokma tereyağısı var. Bir kaşıktan kalan. Bol haşhaşlı, bol cevizli, bol yağlı. Evet, bunu şimdi kenara yağlı kağıt sermiş olduğum bir tepsim var. Onun üzerine alacağım ve dinlenecek. Biraz dinlenecek diğerini açıncaya kadar. Diğerini de aynı şekilde açıp tekrardan kameramı çalıştıracağım. Şimdi ikinci bezeyi de açtım ben arkadaşlar. Şimdi tereyağını süreceğim. Mayalı bir hamur olduğu için arkadaşlar un ve merdane, oklava hiçbir şey kullanmıyoruz. Yırtılmalar olacaktır. Olması da gayet normal. İyice yağlıyoruz tereyağıyla. Şimdi bir dinlendirme aşamamız kalacak. Hamuru açabilmek için, açıp kesmek için. Bakın gayet güzel yağladık tereyağıyla. Margarin kullanabilir misiniz? Tabii ki kullanabilirsiniz. Ama erimemiş böyle tereyağı daha güzel sonuç verecektir. Tabii ki margarin kullanmak isteyen de margarin kullanabilir. Ayçiçek yağı kullanacaksanız zaten haşhaşın içerisinde var. Fazlasına hiç hacet kalmadan kullanabilirsiniz. Şimdi bunu böyle sürüyoruz gene. Diğerinde yaptığımız işlemin aynısını buna da uyguluyoruz. Kat kat böyle çok güzel bir haşhaşlı bükmemiz olacak. Haşhaşın verdiği tat, cevizin vermiş olduğu tat. Şöyle sürüyoruz. Evet. Bu sefer baştan dökelim her katına cevizini. Ceviz koymak şart mı? İsterseniz koymayabilirsiniz de. Ama gerçekten cevizle güzel oluyor. Şimdi dinlenmekte olan hamurumuzu alacağız arkadaşlar. Bunun ortasına koyacağız. Şöyle hafif açarak. Hatta şurasına da bir tereyağı süreyim. Burası da mahrum kalmasın. Şimdi tekrar bunu getirdik. Şöyle uzata uzata çekiştire çekiştire kapatmak istiyorum ben. Buraya tekrar tereyağı sürüyoruz. Biraz uzun oldu video belki ama yapım aşamalarını görün istiyorum. Sonra şurası şöyle miydi böyle miydi diye aklınızda soru işaretleri kalmasın arkadaşlar. Haşhaşını sürüyoruz.
Her tarafı da şöyle iyice. Yırtılmalar oldu. Sizinkinde de olabilir. Gerçi biraz da unun kalitesiyle alakalı herhalde. Hangi marka un bilmiyorum. Ben kendim almadım. Evde olan bir un. Ne söylesem yalan olur. Şimdi buranın cevizini sepiyoruz. Yine bunu böyle çekiştire çekiştire üzerine kapatacağız. Bakın kaç tane katı oldu arkadaşlar. İki bezenin kaç tane katı oldu. Tekrar tereyağı alıyoruz elimize. Cevizi ilk önce unuttuğum için hep elim cevize gidiyor. Evet, bütün haşhaşımızı da kullanmış oluyoruz bu arada. 300 gram haşhaş kullandık arkadaşlar. Zaten 300 ya da 400 gramlık, 450 gramlık 3 şekilde satılıyor. Tabii kiloluk olan, açık olanları da vardır. Satılıyordur. Şöyle gene bastırıyoruz. Kalan cevizi sepiyoruz. Şöyle. Evet. Ve hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız. Biraz dinlenecek hamurumuz. Sonra açıp şekil verip keseceğiz. Tepsi mayasını bekleteceğiz. Bir 20 dakikada tepsi mayasını bekleyecek. Çok güzel kabarıyor o zaman arkadaşlar. İnanılmaz güzel sonuçlar alacağız inşallah. Evet, hamurumuz çok güzel böyle dinlendi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu açacağız. Kendi yayılmaya başladı zaten hamur. Çok güzel olmuş. Yırtılabilir. İstediği kadar yırtılsın. Cevizler yırtacaktır zaten bunu. Dikdörtgen ya da kare formatta açalım. Şöyle sündürerek yaparsak orta kısımları da çok güzel böyle açma gibi olacak. Hiç oklava, merdane hiçbir şey kullanmıyoruz. Tamamen elimizle işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle sündürüyoruz iyice.
Evet, bu kadar açmamız yeterli gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir rulet yardımıyla ince şöyle iki parmak iki parmak eninde keseceğiz. Evet. Şimdi şu şekilde alıyoruz. Bunu şu şekilde bükerek arkadaşlar şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum bir tepsim var. Şöyle göstereyim. Onun içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde bakın böyle katladık. Bu şekilde büktürüyoruz. Özellikle şu kısmını bu şekilde tepsimize dizeceğiz. Evet. Hepsini bu şekilde dizeceğiz arkadaşlar tepsimize. Evet arkadaşlar, böyle tam bir tepsi dolusu çöreğimiz oldu. Bunlar şimdi tepsi mayasına bırakacağız. Üzerine poşet geçireceğim. Bir örtü örteceğim. Bir 20 dakika dinlendireceğim. Mayası iyice gelsin. Sonra yumurta sarısı sürüp üzerine fırına vereceğiz. 180 derece alt üst ayarda pişirip alacağız çöreklerimizi. Evet, şöyle bir temiz poşet örteceğim. Şu kenarlarını kapatacağım. Şöyle bir de hamur bezi örtüp mayaya bırakacağız. Tepsi mayasına sonra yumurta sarısını süreceğim. Evet, sanırım tepsi mayası yeterince olmuş. Şöyle alalım. Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Şöyle. Pişerken de zaten kabaracaklar fırında. Arkadaşlar sakın böyle az ısınmış fırına mayalı hamurlarınızı koymayın. Bir püf noktası daha vereyim. Mayalı hamurlarınızı tam ısınmamış fırınlara koyduğunuz zaman hamurun mayasını söndürürsünüz. İyice ısınsın hamur. Sıcaklığını fırın iyice alsın. Tekrardan fırın ısınıncaya kadar yani düşük ısılarda maya sönecektir. Buna dikkat edersek mayalı hamurlarınızdan gerçekten güzel sonuç alırsınız. Evet.
Şimdi alt üst ayarda fansız 180 derece fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet. Aslında ben bunu şöyle ortadan kesmeye karar verdim. O kadar şey olmuş ki, mayası gelmiş ki kesilmiyor bile, kabarmış. Rulet dönmüyor mayadan. Evet. Bence böyle daha iyi oldu. Şimdi fırına verelim. Evet arkadaşlar. Haşhaşlı bükmelerimiz çıktı. Şöyle yakından göstereyim. Bakın ne kadar kabarmışlar. Çok da güzel pişmiş. Şöyle size yakından çekip göstermek istiyorum. Bakın. Bütün katları tek tek ayrılan bükmemiz oldu. Şöyle daha yakından göstereyim. Tel tel dökülüyor. Şöyle elimle alacağım. Hiç kimse kusura bakmasın. Ve yanına da çok güzel bir komposto suyuyla ya da çayla inanılmaz gidecektir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte haşhaşlı cevizli bükme çörek yaptık. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İzleyip izleyip lütfen kaçmayalım. Parmaklarımızı çalıştırıp beğen tuşuna da basalım. İzliyorsunuz, beğen tuşuna basmadan kaçıp gidiyorsunuz. Gerçekten ayıp oluyor. Bunu sürekli söylemekten sıkıldım. Ama sizler yapmaktan sıkılmadınız. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.